Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer sizler de yapmış olduğum paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, sizlere bugün gezelim görelim diyerek adeta yalancı bir cennet olan ülkemizin her bir yerinde farkına vardığımız ya da varamadığımız muhakkak ki bir yerler var. İşte bu yerlerden bir yer olan Uşak ilinin Karahallı ilçesinde bulunan Clandras Köprüsü'nü gezeceğiz. Öncelikle burayı bana gezmem için tavsiyede bulunan emekli öğretmen Ali Serçe hocamıza huzurlarınızda sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sosyal medyadan yapmış olduğu paylaşımla ben bu güzelliğin farkına varıp geldim, ailemle birlikte burayı gezdim. Buranın giriş kısmında gelen ziyaretçiler için otopark bulunmaktadır. Tabii ki şu an otopark e, tam anlamıyla faaliyete geçmese de ağır adımlarla olsa da düzenlemesi yapılmakta olduğunu görmekteyiz. Görmüş olduğunuz alanda ise piknik yeri mevcuttur. Ve biz de şöyle etrafa bir göz atıyoruz. Sizlerin de buraya muhakkak ki gelip gezmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Yurdumuzun her bir güzelliğini maalesef bu ülkenin gerçek sahibi olanlar, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları değil de yurt dışından turist olarak gelip gezenler her bir yerini gezme imkanı buluyor ama işin acı tarafı maalesef gezi kültürü bir türlü edinemedik. İşte bu nedenle ben diyorum ki hemen sizler de yurdumuzun bu güzelliğini adım adım gezin derim. Giriş kısmında bulunan kantine kısaca bir göz attıktan sonra şimdi Clandras Köprüsü'ne doğru ilerliyoruz. Buradaki turistlerin günümüzde çoğunluğu yerli turist. Bu sevindirici bir durum diyebilirim. Elbette ki yabancı turistler de gelecek, görecekler. Onlara da gelip buraları gezip görme imkanları elbette ki olacak. Ama gönül ister ki Yurdumuzun her bir yerine gidip gördüğümde bütün bu güzellikleri e, gelip yerinde görenlerin maalesef ağırlıklı olarak yabancı turistler olduğunu görünce üzülmüyor değilim. Bizler gezi kültürü deyince muhakkak ki bir sahil düşünüyoruz. Beş yıldızlı bir otel, lüks lokantalarda yemek. Tabii ki bunun da hesabını yaptığımızda altından kalkılacak gibi bir durum olmadığı için diyoruz sen otur yerinde, yani otur evinde diyoruz. Ne evimizden ne mahallemizden bir yerlere çıkamıyoruz. Aslında insan bu gezi kültürünü edinirse inanın kendi bütçesince buraları gidip görebilir, gezebilir. Buraların yemek kültüründen tadabilir. Ben bunu iki bin on dört yılından günümüze ailemle birlikte yapıyorum. Ee, imkanımın böyle aşırı derecede oluşundan değil, böylesi kültürün ben kendime ve aileme çok şeyler kattığının bilinciyle e, buraları gelip gezmeyi kendime adeta bir görev edindim diyorum. Çünkü bu vatan bizim, bu vatan hepimizin. Şimdi kısaca buradaki bu köprünün hemen e, dere kenarında kurulan bu yaya yolundan giderken sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. ClandrasKöprüsü Uşak ilinin Karahallı ilçesinde yer alan Frigyalılar döneminden kalma tarihi bir köprüdür. Köprü Banaz Çayı üzerinde yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce yapılmış. Köprünün iki ucu dağ kayaların yarı belli üzerine oturtulmuş. Uzunluğu yirmi dört metre, derinliği on yedi metre, eni bir yetmiş beş metredir. Taşların yüzlerine kalemle işlenmiş ve kemerlerin iri taşları zıvanalı olarak birbirine iyice kenetlenmiştir. Kemeri kasnak biçimindedir. Değerli izleyiciler, buradan ben şunu belirtmek istiyorum. Bu köprünün biraz sonra sizler de izleyeceksiniz. Buranın yerli halkından biriyle karşılaştım. Asıl yapılma amacını onun ağzından da dinleyeceğiz ve şöylece köprünün altından geçiyoruz. Buranın da ayrı bir özelliği var. Yunan işgaline uğramış bir yer olan bir yer burası. Bunun yanında, köprünün yanında Karahallı Elektrik Santralı var. Santraldan boşaltılan su beton bir kanal ile köprünün yanı başından on yedi metre yükseklikten dökülmektedir gördüğünüz gibi. ClandrasKöprüsü ve çevresi bölge için önemli bir mesire yeridir. Karahallı yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde az önce bahsetmiş olduğum gibi Yunan işgaline uğramış ve iki Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde düşman işgalinden kurtarılmıştır. Yörede düşman işgalinden kurtuluş tarihi olan iki Eylül tarihinde her yıl burada Clandras Festivali düzenlenmektedir. Bu festival aynı zamanda Dokuma Festivali olarak da bilinmektedir. Evet değerli izleyiciler, kısaca bura hakkında vermiş olduğum bilgileri bu videonun açıklama bölümünde okuyabilirsiniz. Buradan ben şunu belirtmek istiyorum. Bu köprüden hemen yanı başında var olan yaya yolunu takiben biz tabii ki gidemedik. Zamanımız kısıtlı olduğundan dolayı bir mağaranın ve bir anıt mezarın olduğu da söylendi. Fakat biz yarı yoldan belli bir yerden sonra geri dönmek zorunda kaldım. Ben siz değerli izleyicilerimden muhakkak ki böylesi yerleri gelip görmeleri, gezmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Evet değerli izleyiciler, sizleri bu görüntülerle baş başa bırakırken muhakkak ki videonun sonuna kadar izleyelim. Hakikaten doğa harikasının olduğu yerleri izleyeceğiz. İşte ben bu nedenle sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Eğer ki kusurlarım var ise affola diyorum. Bakalım bundan sonraki bölümde yolumuz nereye uğrayacak diyerek hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.
Suda gelir akmayla da olur güzel bakmayla. Suda gelir akmayla da n'olur güzel bakmayla.
Çirkinler de güzel mi olur, sarı altın takmayın aman aman. Ah çirkinler de güzel mi olur, sarı altın takmayın aman aman. Suda bir akmak bellemiş de bendini yıkmak bellemiş. Suda bir akmak bellemiş de bendini yıkmak bellemiş. Şu benim zalim sevdiğim hep gönül yıkmak bellemiş aman aman. Ah şu benim zalim sevdiğim de hep gönül yıkmak bellemiş aman aman. Her dile le dile le dile le dile le zalimsin dile. Ah dılo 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 hainsin dılo of of. Suda gelir taşa değer de kirpikleri kaşa değer. Suda gelir taşa değer de kirpikleri kaşa değer.
Merak etme sen sevdiğim, bir günde baş başa değer aman aman. Ah merak etme sen sevdiğim de bir günde baş başa değer aman aman.
Karşı taraftan taşımak için, yani karşı dağdan bu tarafa taşımak için yapılmış.
O köprü.
Su yolu aslında o.
Evet.
Köprü su için yapılmış.
Ondan sonra da diyorsunuz bu yan sıra
Ondan sonra yanlarda yer yer sağlam kalan yerler var. Bakın şurası hemen bir tanesi.
bunun gibi yerler.
Kazılmış, özel kanal olarak yapılmış.
Hı hı.
Altlı üstü kotlu olanları da var.
Hı hı.
Tabii zamanla devrilme olunca.
İster istemez, evet. Peki e, siz buralısınız. Kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Ben Karallıyım aslen.
İsmimiz, ismimiz.
Uşak'ta çalışıyorum. Adım Ahmet Sora.
Hı hı.
Orada memurum.
Evet.
Ee, yıllardır buraya gelir gideriz.
Gelir gidersiniz.
Bizim e, ilgimizi çeken kısım doğanın bu parçası. El değmemiş olan kısmı.
Evet. E, peki e, şimdi bulunduğumuz yerde.
Burada bayağı yolunuz var, onu söyleyeyim.
Tamam.
Tamam.
Oldu. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz de sağ olun. Ha, kanalları görmek isterseniz bakın burada bir tane numarası var.
Zaten gelirken bayağı <laughs> şeyler var yani.
Onlar eski işte o köprünün devamı olan suyu taşıyan kanallar.
Hı hı.
Bu zamana kadar.
Anladım.
En güzel tarafı da o bizim için. Oralardan gelmeyi tercih ediyoruz biz. <laughs> Tekrar tekrar görünce.
Oldu. Çok sağ olun. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Değil mi? Hayır, şeyler yoktu. Şey, köprü yoktu değil mi?
Şey, şey
Pek net değil ama bulabildim.
Suda gelir akmayın da, olur güzel bakmayın. Suda gelir akmayın da, n'olur güzel bakmayın. Çirkinler de güzel mi olur, sarı altın takmayın aman aman. Ah çirkinler de güzel mi olur, sarı altın takmayın aman aman.
Suda bir akmak bellemiş de bendini yıkmak bellemiş. Suda bir akmak bellemiş de bendini yıkmak bellemiş. Şu benim zalim sevdiğim hep gönül yıkmak bellemiş aman aman. Ah şu benim zalim sevdiğim de hep gönül yıkmak bellemiş aman aman. Her dile le dile le dile le dile le zalimsin dile. Ah dılo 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 hainsin dılo of of. Suda gelir taşa değer de kirpikleri kaşa değer. Suda gelir taşa değer de kirpikleri kaşa değer. Merak etme sen sevdiğim bir günde baş başa değer aman aman. Ah merak etme sen sevdiğim de bir günde baş başa değer aman aman.